Hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra yine birlikteyiz ve bugün bizleri Hello Neighbor karşılıyor arkadaşlar. Farkındayım, uzun zamandır video atamadım. Fakat arkadaşlar bir nedeni vardı ama neyse, şimdi başlayalım arkadaşlar yeni oyun diyerek. Bu tarz içeriklerin devamı için like atmayı, yorum bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer Hello Neighbor oynamamı da istiyorsanız yorumlarda belirtin. Ve farklı farklı modlar var. Onları da birlikte deneyebiliriz. Evet, bölüm 1'den başlayacağız şimdi. Bölüm 1. Evet. Çocuğumuz koşuyor arkadaşlar. Koş çocuk koş. Vurdu topa. Bizde şu an kontroller. Ben bu topu geçerim ki. Şimdi arkadaşlar Wilson'ların oraya geldikten sonra olaylar başlıyor. Bakın şimdi. Evet. Topumuz geldi. Tabi biz aslında öndeyiz ama neyse. Çocuk bir aldı, denedi, olmadı. Yapma. İşte o geldi arkadaşlar. İşte o Wilson. Etrafı kolaçan ediyor biri var mı diye. Bakalım oyunun gizemi ne arkadaşlar. <clears throat> Bu arada arkadaşlar büyük ihtimalle bu oyunun nasıl yüklendiğini sizlere göstereceğim. Farklı oyunlarda bunu yaptım ama bunu da yapacağım. Evet, çocuğunu kapattı. Çocuk çok fena bağırıyor. Kilitledi. Ağlıyor. Bizi gördü. Ama şu an kontroller tabii ki bizde değil. Sadece etrafı bakabiliyoruz. Bu arada oyunun sesi fazla farkındayım fakat ses ayarı olarak bir şey yapılmıyor. O yüzden böyle kalacak. Tamam. Anahtarımızı buraya koydu. Evet, o odaya giriş yapmamız gerekiyor. Şurada sanki bir tahta gördüm. Oradan gidelim. Evet. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar ben önce evimize bakarak başlayacağım. Bir açalım. Şimdi evimiz burada, bir salonumuz var böyle. Burası mutfak büyük. Aynen. Dayım duvara girdim. Buzdolabı niye bu kadar büyük? Orada diyebilirsiniz bizim anne babamız nerede diye. Onu ben de bilmiyorum. Şimdi bak, çöpleri dışarı Wilson'un evine atarız. Al bunları. Al şu muz kabuklarını, elma kabuklarını. Wilson dayımıza atarız. Dur. Şunlarla atalım. Burası böyle bir yer arkadaşlar. Şimdi şurada ne varmış? Şurada merdiven altı. Şu kutuyu alalım, lazım olur. Şunu at.
Bunları al. Bunlardan kullanacağız. Şunu da at. Burada bir gözlük var. Bak kutuyu bıraktım. Kutuyu bıraktım. Onu kullanamıyorum. Fırlat gitsin. Tamam. Şu anda böyle bir dakika. Muz kabuklarından birini elimize alalım da. Elimizde küçük şey olsun. Elimizdeki şeyleri bırakamıyoruz. O olay gelmemiş arkadaşlar. Şimdi burası neymiş? Burası da bizim odamız. Burası da ailemiz. Oh, ne var? Biz hangisiyiz belli <laughs> değil ya. Biz şuyuz galiba. Şu şapkalı olan. 1, 2, 3, 4, 5, 6 kişilik bir popülasyonumuz var arkadaşlar. Burası tabii ki bizim odamız. Işıklar kapanıp açıyor. Oo, güzel güzel. Tamam, kapımızı kapatalım şimdi. Burası neymiş? Burada büyük ihtimalle ebeveyn oda. Evet. Ebeveyn odamız. Şunu kapatabiliyor muyum? Bak. Bak. Normalde ben şunu fırlatayım. Vallahi aldım ben bunu, Wilson'un evinde kullanırım arkadaşlar. Tamam, anne babamızın odasından bir şeyler bulduk. Şimdi geldik arkadaşlar. Evet. Wilson'un evine bakacağız şimdi. Buradaydı kapı. Yanlış yöne gidiyorum. Kanepe böyle değildi arkadaşlar. Ha. Dedim Wilson bizim eve mi geldi? Ve işte arkadaşlar bizi asıl ilgilendiren kısım. Şimdi bunu şuraya şöyle koyacağım. Şimdi gel bakayım Wilson. Şöyle şuradan kırmam yok mu? Wilson geliyor. Sakin ol Wilson. Biz kimle uğraşıyoruz ya? Wilson ya. Gel gel. İşte gel. Kıramadım yani. Tamam, Wilson bir gitsin arkadaşlar. Şimdi şuraya ulaşmamız için arkadaşlar önce şuradan bir tırmanış yapıp şuraya geçeceğiz. Oradan da olaylarımızı yaşayacağız. Wilson'un evinin içinde detaylı bir şekilde arkadaşlar bir sonraki videoda inceleyeceğim. Bugün çok gelemeyiz büyük ihtimalle. Gel Wilson. Wilson bir sallanıyor mu? Bak yapıştırdı şunu. Yürü git. Burada yakalamaz ki. Tamam, ben giderim senin evine. Buraya büyük ihtimal araba anahtarı lazım. Tamam.
Yok mu şunu koyayım? Gördü ya. Onun sesi çok fazla. Hoştayım. Şu ses ayarına ben bir daha bir bakacağım arkadaşlar. Gel dayım şöyle. Tamam, şunu bir koy şuraya. Bir elimde. Arkadaşlar uçuyoruz. <laughs> Arkadaşlar uçtuk. Bırakayım dedim. Tamam, şu an bir şeyimiz yok değil mi? Aynen. Şu ses ayarına bir bakacağım arkadaşlar. Ben bulamadım. Sizler de bir bakın isterseniz. Bakın şu ayarlar kısmına geliyoruz. Burada kontroller var. Burada dil kısmını burada onu açabiliyoruz. Burada etkileşim. Ha, tamam. Burada da ses falan yok. Neyse. Wilson'la çok yakın olmayacağız da biz nasıl uçtuk ben onu anlamadım. Hayır, ver şunu. Bu sefer olmadı. Neymiş lan böyle? Direğe ne olmuş? Wilson. Wilson eseri arkadaşlar. Bu bölümde şey yapacağım arkadaşlar. Direkt başlamayacağım oyuna. Sadece birkaç aşamayı tamamlayacağım. Böyle dinlene dinlene gidiyorum. Çok da kastım bilgisayarı. Hoş mu? Yapma. Wilson. Ben şu kalite bir tık daha düşüreyim arkadaşlar. Videoya yansımasın kasma olayı. Şuradan. Tamam. Çözünürlük düşüyor ama kalite olarak düşse de kasması çok geçiyor bunu böyle yapınca. Tamam, şimdi çıktık. Bakın şu az önce mesela beklemem gerekiyor. Şimdi bir kolye alalım. Çevredeki evlere bakacağız bugün. O yüzden Wilson'la pek uğraşmayacağım. Bir de ben şu atlama olayını... Wilson nerede ya? O Wilson televizyon izliyor. Saçma konuşan televizyon haberlerini izliyor. Wilson bu arada arkadaşlar kişilik olarak böyle televizyon izlemeye bağımlı bir insan gibi biri. Düştü mü ya? Düşmedi inşallah. Çok da düştü.
Wilson da ne olursa olsun, her ne ses gelirse gelsin bu televizyonu izlemeyi asla bırakmaz arkadaşlar. Ya aslında koliyle daha kolay çıkılıyor ama bunu yapınca bir tane koyunca direkt çıkabiliyorsunuz. Kolide birkaç koli gerekiyor. Ben de almayı düşünüyorum. Tabii. Allah! Nerede lan bu? Üst katta büyük ihtimalle. Süpürgesini mi çalıştırıyor? Şu an var ya tam ortadayım. Çıkma olayını yapayım da. Odasında. Geldi. Gel Wilson gel. Neyse. Şimdi bir Wilson'un oraya bakmayalım. Biraz da şu evlere bakalım. Girilebilen var mı? Teyze kaç kaç. Teyze yardım et. Bak çocuğunu hapsetti adam oraya. Gel. Amca. Ne kadar sorumsuz komşular var. Sorumsuz ve sorumsuzlar <laughs> arkadaşlar. Bence evlerin hiçbirine girilmiyor. Şimdi bir sınır var aynı. Araba ezdi. Uçak var. Burada sınır var mı gidebilme sınırı? Burası. O zaman Wilson'la devam ki. Üstlere doğru da gideceğiz ama orada kapak bırak. Daha çok düşünüyorum. Wilson kendi odasına gitmezse çıkarız yukarı. Diyecektim kendi odasına girmiş. Adam kendi evinin camını kıra kıra geliyor. Bak bak ne fırlatıyor Wilson? Allah. Şuradan şöyle kırabilsin aslında. Burada. Nereye düştü? Şunu da denesek.
Çok ağır bir çıkmaz. Bu olacak. Wilson. Neydi bu Wilson gerçek adı arkadaşlar? Wilson da bir P ile başlayan adı vardı sanki. Bay. Neyse neydi? Ama Baylayan ya ne bileyim artık. Bak şimdi bak iyi izle. Wilson'un camı nasıl kırılmaz videosu oldu. Bu da olmazsa artık gidiyorum. Ver şunu dayı. Orada Wilson büyük ihtimal yine şeyde yatak odası. Wilson yine bir yere sıkıştı. Sıkışmamış. Bakın elma fırlatıyor, domates şeyi çıkıyor. Git lan. Gel yaptı. Değil mi? Biri aldı. Wilson karısını bindirdi arabaya. Gittiler. Karısıyla bir yere gittiler. Kaza yapmışlar. Bakın karısının arabası burada galiba. Wilson ağlıyor. Ne yaptım ben diyor. Ya şu fırlattıkları şey ne? Araba tekerleği. Hemen gidebiliyor muyum? Evet. <clears throat> Eski mekanımıza geldik ama arkadaşlar bugün burada bırakalım. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Hello Neighbor ön incelemesini yaptık. Wilson amcamızla tanıştık. Bir dahaki bu serinin devamı gelmesi istiyorsanız arkadaşlar sizlerden iyi bir like yorum bekliyorum. Yorumlarda da belirtmeyi unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek